Geçtiğimiz yazdan beri böyle bazı insanların hareketleri, tavırları çok daha fazla canımı sıkmaya başladı. Böyle farklı bir döneme girdim ben kafa olarak. Daha önceden ben başka insanların davranışlarından kendimi suçlayan birisiydim. Şimdi yalan yok yani, onunla ilgili hala şu anda bile kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey var. Hani birisi bana kötülük yapıyorsa o kişinin yaptığı harekete ben izin vermişimdir gibi bir düşünce hakimdi bende. Ve bu ne yazık ki çok negatif. Belki birazcık üstenci bir bakış açısı da olabilir hatta, ama şöyle bir etkisi var. Yani eğer birisi bana kötü bir şey yapıyorsa, bana kötü bir biçimde yaklaşıyorsa o ben ona izin verdiğim içindir. Ben onun belki kötü hareketlerini görmediğim içindir veya bu kişilerin işte gerçek yüzünü ben göremediğim içindir. Yani bende bir eksiklik vardır ve bu sebeple bu kişiler bendeki bu eksikliği kullanarak faydalanmaya çalışmıştır. Herhangi bir konuda olabilir bu. Yani öyle aşk ile alakalı ya da ne bileyim sadece bu dolandırıcılık falan mevzularıyla alakalı olarak da değil. Her şeyi buna koyabiliriz açıkçası. İşte bu negatif düşünceyi yıkmak için epey bir çaba gösteriyorum. Bu negatif düşünceyi şu sebepten yıkmak istiyorum. Kötünün cezasını alması gerek. Bok gibi davranan insanın bok gibi bir şey yaptığını kabullenmesi gerek ve etrafımızdaki insanların da bunu bu şekilde görmesi gerek. Çünkü bu konuda yalnız olmadığımı düşünüyorum. Etrafımızda çok fazla insan var. Genele vuracak olursak belki de memleketin haliyle alakalı da işte biz bu haldeyiz çünkü işte zamanında böyle böyle bir şeyler yapılmadı falan şeklinde düşünüp zaten bu konuda bir şeylerin ters gittiğini gören insanların kendine daha fazla yüklenmesi ve suçu hala kendisini aramasından dolayı gerçekten o suçu işleyen insanların at koşturduğunu da görüyoruz açıkçası. Kötünün cezalandırıldığını görmek istiyorsak, işte bahsettiğimiz hak, hukuk, adalet falan var ya, bunun gerçekten yerine varmasını istiyorsak o zaman en başta kendi hareketlerimizde bazı değişikliklere gitmemiz gerekebilir. Bunun için de en başta belki de yapmamız gereken şeylerden bir tanesi boka bok diyebilmek ve bu bokun bize biz izin verdiğimiz için değil, o kişinin bok gibi bir insan olduğu için yapıldığını kabul edebilmek. Ve dünya çapında da insanların davranışları buna birazcık açıkçası sebep oluyor olabilir. Sadece bu işte hani bireysel veya işte münferit olaylar falan değil, genel olarak dünyada mesela erkeklerin kadınlara yaklaşımı, genel olarak dünyada işte belli başlı yaklaşımlar vardır. Bu sebeple sıkıntılar oluyordur mesela, işte kendini çok üstün görenler, böyle bir entitlement hissedenler, yani bir şeyleri kendine hak görenler kısacası nasıl davranıyorsa, nasıl kötü davranıyorsa bundan herhangi bir şekilde sıkıntı çeken insanı bu şekilde suçlayamazsak, hani kurban suçlayamazsak, işte belki de bu ufak tefek şeylerin dünya genelinde bir karşılığı vardır. Bugün de birazcık bunlardan bir tanesine bakmak istedim. Çok ufak bir şey gibi görünüyor ama altında çok derin anlamlar yatabilir. O yüzden de dedim ki bu konu hakkında bugün konuşalım burada. Gelin hemen başlayalım.
Çok ciddi bir giriş oldu lan. Çünkü çok haksızlar ya. Of. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Ha bir de bayramınız kutlu olsun, o da var. Aradan onu da çıkarayım hemen. Negging diye bir kavram var ve bu negging denilen mevzu son dönemlerin çok fazla konuşulan mevzularından bir tanesi. Çünkü yine kadınlara karşı bir silah olarak kullanılan bir mevzu. Tebrik ediyoruz. Her şeyi de silah olarak kullanmayı verin be. Weaponized incompetence desem var, gaslighting desem var, love bombing desem var. Bir de negging çıktı başımıza. O yüzden birazcık bundan bahsetmek istedim. Bir kişiyi etkilemek veya manipüle etmek için dolaylı bir iltifat veya işte böyle bir hafif küçümseyici bir şaka yaptım ama aslında pek de şaka değildi tarzındaki laflar var ya, buna giriyor. Buradaki esas amaç böyle arada böyle şakalı, esprili bir muhabbet devam ettirmek değil. Ortada çok büyük bir art niyet var. Karşındaki insanın özgüvenini sarsacak, onu şöyle bir saniye lan ne oluyor falan diye kendini sorgulamasına sebep olacak bir takım şeyler söylemek. Buradaki niyet iyi değil yani. Yani ortada bir iltifat yok, ortada bir şaka yok, ortada var olan bir art niyet var. Memleketimin insanı da bu konuda bayağı yetenekli. O detayı da eklemeden geçemedim. Mesela ne der? Çok basit bir örnek. Gözlerin çok güzel. Yani herkesin gözü kahverengi ama sana yakışıyor der. Şimdi iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi burada? Dışarıdan bakıldığında iltifat gibi duruyor değil mi? Gözlerin ne kadar güzel, sana çok yakışıyor kahverengi falan demeye çalışıyor ama aynı zamanda ne diyor? Herkesin gözü bu renk. Yani sende olan herkeste var. Duymayı bilene. Bu en basit örneği ama tabii iş oradan çıkalı epey bir oldu. Bu olay daha böyle farklı ortamlara, daha farklı şekillere büründü denilebilir. O yüzden birazcık TikTok'ta falan insanlar bu konu hakkında neler söylemiş, ne gibi videolar yapmışlar, birazcık onları izleyelim birlikte. Ve başkalarından duyup öğrenelim istedim. Videoları izlemeye başlayalım efendim.
Look out for negging in dating. What is negging? Negging is when somebody makes an underhanded comment or joke at your expense. They'll guise it as playful, as teasing, as banter, but there's tension behind it. And that tension, it's insecurity and it's threat detection guised as sarcasm. Here's what's really happening when somebody's negging you. They've already classed you as out of their league, whether it's in looks, status, energy. So what do they have to do? They have to cut you down so that the two of you are eye level. And so they can feel less insecure and inferior and anxious in your presence. Men who do this have a phobia of looking like a simp. So they'll go out of their way to not compliment you, to not flatter you, because in their minds, praising you means handing you power.
<laughs>
And they've already decided that you can chew them up and spit them out. So what do they try to do? They try to reverse it. They try to reverse the power dynamic.
They'll act above you. They'll act nonchalant, unimpressed, smug. They'll say, "You're actually really smart," or "You're actually really well spoken."
<laughs>
What they want you to do in doing this is prove yourself to them. They're trying to manipulate the dynamic between the two of you into one where you're the one qualifying yourself, proving yourself, trying to impress him. He knows good and goddamn well that he ain't shit, that he's not of merit to have anyone vie for his favor, vie for his attention. But he'll act like he is with these feigned, calculative behaviors. This is not a man who wants to connect. This is a man who wants to heal his inferiority complex at your expense. And if it goes unchecked, that subtle animosity will escalate. Trust and believe. At the first, faintest sign of negging, cut him the fuck off.
Hiç bölmek istemedim. O kadar güzel anlatıyordu ki. Özellikle işte bu son zamanlarda flörtleşme mevzularında insanların birbirlerine karşı bir taktik olarak uyguladığını görebiliyoruz böyle şeyleri. Kendisini yukarıda gösterebilmek ve karşıdakini aşağıya çekebilmek için yapılan bir taktik genellikle. Bunu taktik olarak kullanmaları zaten çok can sıkıcı bir mevzu. Flörtleşme sırasında belki işte şakalaşmalar olur, laf soktu falan bilmem öyle şeyler olur ama hani buradaki art niyet kesinlikle göz ardı edilmemeli. Bu özellikle de son zamanlardaki bu incel brolar falan, işte podcast broların çıkıp işte kadınlara şöyle davranın, kadınlara böyle davranın falan şeklinde akıl vermesiyle daha da şekillenmiş bir mevzu. Yani böyle daha çok kadınlara son zamanlardaki tavrın, bu şeyin sebebi de birazcık bu işte podcast broların kadınlara şöyle giderseniz işte sizin köleniz olurlar, kadınlara böyle davranırsanız peşinizden koşarlar tarzında insanlara akıl vermesi ve bunun ne kadar sağlıksız olduğunu açıkçası insanlar görebiliyor yani. Kimse salak değil. Ama işte karşındaki insanı salak yerine koymak zaten büyük bir mesele olduğu için ve burada yapılması istenen şey zaten o. Karşındakine salak gibi muamelede bulunursan sana kendini kanıtlama ihtiyacı hissedecek ve sanki böyle ortaya koyması gereken bir şey varmış gibi bir çabaya girecek ve zaten onlar da bunu istiyorlar. İşte ne oluyor ya, bir dakika ben böyle bir insan değilim demeni istiyorlar. Ve belki de işte bu sebeple birazcık daha dikkatli olmak gerekiyor. Hani bu kanalı izleyen çok fazla genç kadın var, o yüzden nelerle karşı karşıya kalabileceğinizi görmenizi istiyorum balım ya. Hiç kimse böyle masum değil.
Have you seen that video of a guy who was showing his conversation between him and a girl on a dating app? He's showing his sort of like flirting technique. He calls it the troll and twist. And everyone in the comments, that's what really got me. Everyone in the comments are like, oh my gosh, I wish a guy would flirt with me like this. Like, where are all the guys who do this? Like, guys always just say hi to me on dating apps. All this man is doing, and no hate to this creator, but I have to, the bar is so low. It hurt my heart to see this. All this man is doing, okay, is first of all, Like trolling, as he calls it. Basically, like kind of being insulting, like saying, hey, what's up, weirdo, or little weirdo, and then calls her weirdo throughout. And all he's saying are like 5 words at a time, by the way. And he is going through his thought process for each text, and he's like, well, this is where you troll and this is where you twist, right? So this is where you sort of like give a little jab, but then give a little affirmation after. Essentially what he's doing is like triggering this person or creating some sort of trauma bond, right? And I get it. When you first meet someone, you do want to gauge like for humor and fun and can I just talk to this person? But it becomes really concerning when we think of witty banter or flirting as negging. So negging is basically when someone is like teasing you, but really they're devaluing you and they're <laughs> also just like making fun of you. And they do it in such a subtle way that it's hard to call out. That's why it's not just straight up called like insulting someone, right? What's really interesting to me though is when you use the attachment style lens and you think of it as, well, people who are just dismissive avoidant tend to do this the most. They devalue their partners a lot, whether it's like a harmless prank where they shove your face into a cake, or they tell you things like, I never thought I would end up with someone like you. You're usually not my type. And they think it's like a compliment, but it's not. Or they just make these little jabs throughout the day. Maybe it's about the way you dress, the way you talk, the way you walk, whatever it is. And they think that it's endearing and they think that they're doing something kind of fun and they're adding a spark, but really all they're doing is giving you small paper cuts over time that do hurt your self-esteem.
Yani eğer ortada bir şaka varsa, hani böyle bir şakalaşma varsa iki tarafın da gülmesi gerekir ama bir tarafa karşı sürekli olarak işte hani onu aşağılarcasına konuşmak bu bir şakalaşma değil. Bunu arkadaşlıkta da çok fazla yapıyorlar. Çok fazla görürsünüz yani. İşte ben senin iyiliğin için söylüyorum diyen de olabilir bazı şeyler için. Ya da işte aa gülüyoruz, bunda ne var ki? Niye bu kadar alındın ki? Niye bu kadar kendini kastın ki falan gibi konuşanlar da olabilir. Daha çok biz flörtleşme üzerinden gidiyoruz şu an ama özellikle de arkadaşlık ile alakalı bir tane örnek var. Onu da eklemek istedim. Kız o kadar şaşırıyor ki ne yapacağını şaşırdığı için sadece kahkaha atıyor yani. Oha falan diye kalıyor resmen kız orada.
Bethany, like, I know we've had fun tonight, but can we be a bit serious for a second? Like, I know it's not right to comment on people's weight and stuff, but, like, I feel like the best person you can hear it from is your sister, because, like, some of your friends have messaged me and gone, like, look, I'm really worried about Bethany. Like, she's looks like she's gained, like, 20 kilos. Like, I don't know why you're laughing. Like, I'm just trying to have a heart to heart with you because, like, it's gonna hurt if you hear it from anyone but your sister, but like, you need to lose weight.
İnanılmaz bir şey, kıza söylediği lafa bak. Ben sana söyleyeyim, iyiliğin için söylüyorum. Bak etraftaki herkes de böyle söylüyor, arkandan böyle konuşuyor. Dünyanın en büyük yalanı. Bu kız böyle internette meşhur olmaya başladıktan sonra yakınında olan bir arkadaşı böyle yorumlar yaparak kızı aşağı çekmeye çalışmış. Ondan sonra bayağı bir konusu falan geçmişti bunun hatta. Ya birileri zamanında demiş ki erkeklere, kadının gururunu kır, o zaman sana kul köle olur. Acaba kim dedi böyle şeyleri? Sonrasında buna inanan bir güruh da var işte. Hala bugün bile bunun peşindeler. Özellikle de bu Romanyalı peşinden koşanlar, bu işte insel tayfa falan daha çok böyle şeylerin peşindeler. Çünkü şöyle düşünüyorlar, yani sen yüksektesin, oraya çıkamayacağım, sen aşağı in. Böyle bir düşünce var. Nasıl bir sonuç bekliyorlar acaba? Böyle bir şey yapınca hani insan şaşırıyor, nasıl bir sonuç bekliyorlar falan diye. Kızın biri bununla dalga geçmiş, o benim hoşuma gitti. Onu da koymak istedim.
I normally go after model types, but you're pretty cool.
Thank you. That, I appreciate that. And I am just so flattered that a high caliber man like yourself would even give me a chance.
<laughs>
I'm normally into models, but you're pretty cool.
What do you mean?
Like, you're actually interesting.
Mm-hmm.
Most girls can't hold a conversation to save their life.
It's nice meeting you.
Evet, kesinlikle böyle oluyor yani. Hadi bir git yani. Hakikaten öyle ya. İnsanların şöyle bir arayışı var. Anlaşabileceğim birisiyle konuşayım ve hani böyle bir muhabbet kurayım falan gibi bir arayışları yok. Daha çok şey var. Bir tane keriz bulayım. Kafası basmayan, ne olduğunu anlamayan, konuşulanı anlamayan, ne dediğimi anlamayacak bir tip bulayım. İstediğimi ben ona yapayım. Böyle bir bekleyişleri var. Yani bunu sadece erkekler kadınlara yapıyor demek de biraz haksızlık olur. Kadınların da erkeklere yaptığını görüyorum. Veya işte hani kadınların kadınlara yaptığını görüyorum. Bilmiyorum erkekler erkeklere yapıyor mudur? Onun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim ama özellikle işte bu hani flört mevzularından konuştuğumuz için birazcık heteronormatif bir biçimde olaya yaklaşıp konuşacağım ama hani erkeklerin kadınlara işte sen çok yükseldin, bir aşağı in, sen bir burada dur hele falan gibi bir yaklaşımları oluyor. Ama sadece dediğim gibi böyle ilişkiler mevzusunda da değil. Özellikle iş konularında falan da bunu kadınlara çok yapıyorlar. Veya okul konularında da kadınlara çok yapıyorlar. Belki önceden de bahsetmişimdir. Zamanında Amerika'ya gitmek istediğim zaman işte başvuruyorum ve sonuç bekliyorum. İşte bir şeyler için hazırlık yapıyorum. Kafam yani böyle patlamış artık onun için. Ve hani o zamanlarda böyle işte mühendis olmuş, vay be ne mühendis falan. Mühendise bir şey söylemek istemiyorum ama bunlarla böyle konuştuğum zaman şey demişlerdi bana, çok iyi hatırlıyorum. Biz bile gidemiyoruz. Sen nasıl gideceksin demişlerdi. Biz bile derken sen kimsin de gidemiyorsun? Ben yani çok mu aşağılardayım senin için de ben çabalıyorum da gidemiyorum. Sen bile gidemezken ben nasıl gideceğim? Böyle muhabbetlerle çok zamanda karşılaştığım için artık hani bir seferlik olan bir mevzu değil. Böyle birike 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 geliyor ve ondan sonra şey diyorsun. Bir saniye lan. Bu insanlar bu cüreti nerede buluyor?
Yani tam olarak bu cüret nereden geliyor? Geçen seneden beri ne münasebet sen bu şekilde konuşabiliyorsun bir insanla? Ne münasebet sen kendinde böyle bir laf söyleme hakkını kendinde buluyorsun? Bu ters hareketlerin, insanları aşağı çeken davranışların, böyle bile isteye, art niyetle bu şekilde ortaya konan sözlerin karşılığının olması lazım. Birileri hiç dayak yememiş ya. Gerçekten yememişler ve bu benim artık çok sinirimi bozuyor. O yüzden de boka bok demek son zamanlarda özellikle benim için çok çok daha önemli. Bu insanlar bok olduğu için bok. Ben onlara izin verdiğim için veya biz onlara işte bu şekilde yaklaştığımız için değil. Ne gerek var? Ne gerek var ya? İşte böyle taktik falan peşinde koşan insanların bu işte hani ilişki koçları bilmem nelerin falan çıkıp böyle bangır bangır her yerde. Kimse gerçek yüzünü göstermiyor. Herkes taktik yapıyor. İşte sen de böyle yap falan diye insanları yalana itmesini, böyle oyunlara itmesini falan bu şekilde sonuçlarla görüyoruz. Bu şekilde saygısızlıklarla, böyle saygısız hareketlerle görüyoruz. Ne gerek var? Niye her gittiğimiz ortamda böyle bir cüretle karşılaşmak zorundayız? Bulunduğumuz her ortamda mutlaka daha iyi bildiğini iddia eden, senin iyiliğini düşünen, senin için konuşan, kötü olmanı istemeyen birilerinin müdahalesiyle karşılaşmak zorundayız yani. Niye böyle olsun ki? Neyse ya, bugünlük bu kadar. Konu hakkında neler düşündüğünüzü merak ediyorum. Eğer sizin de başınıza gelen böyle ilginç bir olay varsa, size söylenen saçma sapan kürek mevzular varsa lütfen yorumlara yazın. Birlikte gülelim, dalgasını geçelim. İbretlik hikayelerinizi bekliyorum açıkçası. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.